Her gidişine ayrı anlam yüklüyorum. Yapma Allah aşkına. Ya hep kal benimle, söz etme gidişlerden, ya da silinsin ismin de cismin de. Oynama benimle, dengemi bozuyorsun. Aşkı yaşayacak yürek bırakmıyorsun insanda. Böyle değildin sen, ne oldu sana? Bittiyse heyecanım bileyim ben de. Seni çok seviyorum diye başlayan ve ama ile devam eden cümleleri duymaktan bıktım. Seviyorsan seviyorsundur, aması olmaz bu işin. Üstelik bir cümlede ama varsa bir önceki yargının hiçbir hükmü yoktur artık.
Bekledim senin sevdiğin aşkıma karşılık verirsin diye.
Seni çok seviyorum ama birlikte olmamız imkansız. <laughs> Ya, ya imkansız diyebiliyorsan eğer sevmiyorsun demektir. Bahanelerin arkasına sığınma. İnsanların hayatına sorgusuz sualsiz girip darmadağın eden, sonra da hiçbir şey söylemeden gitmeye çalışanlardan nefret ediyorum. Böyle misin sen de? Gerçekten gitmek mi istiyorsun? Yürekli ol biraz. Hadi konuş. Söylemek istediğini söyle. İki çift sözü hak etmedi mi bu aşk? Yaşanılan bunca şeye hiç mi saygın yok?
Bu aşkı heves mi sandın? Üç beş gün sonra biter mi sandın? Böyle bir sevdayı sen kimde gördün? Ah, ne Leyla.
Ah ben! Niye yanılıyorum hep? Niye tam işte bu dediklerim sömürüyor aşkımı? Biraz daha mı katı olmalıyım? Biraz daha mı kapalı tutmalıyım kapılarımı? Bazen bu dünyadan...